Bugün 26 Ekim. Seranın içinde deneme amaçlı olarak yetiştirdiğimiz Goji Berry fidanları bol bol çiçek veriyorlar. Fidanlarımız tıpkı üzüm gibi, hatta daha da fazla yayılım gösteriyorlar. Ekim ayına rağmen henüz meyve alamadık. Tek tük bu şekilde meyveler var. Ancak bol bol çiçek veriyor. Bu fidanları 3 yıl önce ektiğimizde, diktiğimizde şu kadar küçük boyuttaydı. Yaklaşık 3 yıl sonra işte burada gördüğümüz gibi yayılabiliyorlar. Eğer budama yapmazsanız bu şekilde çok fazla yayılma gösteriyorlar. İşte bu da en çok büyüyen fidanımız. 3 yıl sonra bu şekilde tıpkı ağaç gibi gövdesi genişliyor. Yayılarak devam ediyor. Meyve henüz göremedik ancak bu kadar çok çiçek vermesi arıcılık için oldukça faydalı diye düşünüyorum. Goji Berry zaten kurt üzümü dünyanın en faydalı, en şifalı besinlerinden bir tanesi, meyvelerinden. Eğer arıcılık yapıyorsanız, arıcılık yapmayı düşünüyorsanız çiçeklerin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. İşte bir tane bal arısı geziyor. Arıcılık için sadece doğadaki mevcut çiçekler, bitkiler değil, özel olarak bitkiler de yetiştiriliyor. Çok çiçek veren, uzun süreli çiçek veren, belli dönemlerde çiçek veren bitkiler. Bence bunların yanına bir tane de goji berry eklenmesi gerekiyor. Bahçenizin kenarlarına, boş yerlere diktiğiniz goji berry fidanları bu Ekim, Kasım dönemlerinde bile bol bol çiçek verecek. Arılarınız için çiçek kaynağı olacak.